Selamün aleyküm mübarekler. Bugün sizlere otuz dolarlık bir airdrop'tan bahsediyoruz. İki borsadan, iki dev borsadan alacağımız yirmi dolar ve on dolarlık etkinlikleri anlatacağız. Şimdi ufaktan geçelim hadi bakalım. İlk etkinliğimiz CoinMarketCap'te. Aşağı bırakacağım linkten CoinMarketCap'in bu sitesine geleceksiniz. Bir saniye, ben de sizinle beraber tekrardan başa döneyim. Buraya geleceksiniz. Burada soruları cevaplayaraktan yirmi dolarlık bir S X P airdrop alacaksınız. Nasıl yapacağız? Başlayalım. Başlat diyoruz. Ben robot değilim dedik. İkinci soru. CoinMarketCap hükümlerini kabul ettik. Okudunuz mu diyor. Okuduk. Yani biz Türkler okumasak da okuduk diyoruz. Buraya kendi mail adresinizi, CoinMarketCap'te kullandığınız mail adresinizi yazıyorsunuz. Bu arada belirtmek istiyorum. CoinMarketCap'te, e, üyeliğiniz olmak zorunda. Üyeliğiniz yoksa bir üyelik açabilirsiniz basit adımlarla. Buraya şimdi devam edecek olursak, buraya Binance Global'de isminizin altında bulunan I D'yi yazıyorsunuz. Sonra sorulara başlıyoruz. Solar'ın yönetimi şu şekilde kurulur demiş. Parantez içinde D A O olan yenilikleri destekleyecek demiş. Hepsini destekleyecek. Düğme operatörlüğü nasıl çözülür? Madeni para yazanı. Güneş ağının yerel para birimi S X P'dir. İşlem ücretlerine ne olur? Alttakini seçiyoruz arkadaşlar. Solar nasıl yardımcı olur? Burada üsttekini seçiyoruz. Solar'ın platformu da GitHub. GitHub yazanı, delegede yukarıdakilerin hepsini diyoruz. Buraya geldiğimiz zaman da şu üstte bulunan yere tıklıyoruz. CoinMarketCap yazan yere. Bu sizin, e, izlemeye aldığınız yeri. Burada bulunan paylaşmak yerine tıklayıp burayı kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra tekrar geri geliyoruz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Göndermek diyoruz ardından. Ben gönderdiğim için olmayacaktır. Onaylıyoruz robot olmadığımızı. Gönderiyoruz. Aynen. E, form sadece bir kez gönderilebilir diyor. Ben göndermiştim. Bunları yaparaktan yirmi dolarlık, e, S X P tokeni airdrop'una katılmış olacaksınız.
Airdrop süresi bittiğinde Binance hesaplarınıza geçmiş olacaktır. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Bu bir Binance etkinliği. A P Coin. Burada bulunan bildirimler butonuna tıklıyoruz. Pardon, geldi. Buradan en yeni etkinlikler diyoruz. A P Öğren Kazan. Tıkladık. Şimdi burada yapmamız gereken bir şey var yalnız arkadaşlar. Tabii ki Binance her zaman olduğu gibi şart koşmuş. Bir hafta geçerli. dördüncü ayın dokuz ve on altısı arasında. Etkinlik süresi boyunca en az otuz A P Coin tutarında toplam net yatırma işlemi yapan veya geçerli A P alım satım çiftlerinde en az otuz beş tutarında toplam alım satım hacmine ulaşan herkes hak kazanacaktır buna. on dolar, yani şurada belirtmiş zaten. E, ortalama on dolarlık bir ödül kazanacak arkadaşlar. Bunun için ne demek istiyor? E, bu süre zarfı içerisinde, yani bir haftalık süre zarfı içerisinde toplamda otuz adet A P hacminiz olacak. otuz hacme ulaştığınız zaman yani daha fazlasını yapabilirsiniz. Binance içerisindekiler otuz beş A P'lik yapmak zorundaymış. Alım satımlarda otuzmuş. Bunu yaptığınız zaman bir haftanın sonunda on dolarlık etkinliğini de almış olacaksınız. Böylelikle toplamda otuz dolarlık bir kazanç sağlamış olacağız. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla airdrop ve kripto hakkında bilgiler için takip etmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.